Alo.
Efendim?
Kiminle görüşüyorum?
Kerem.
Kerem.
Anlamadım.
Kiminle görüşüyorum?
Sen kimsin?
Aa, ben Buse Naz.
Yanlış aradınız galiba.
Ben Çetin'le görüşmek istiyordum.
Ha, evet benim.
Sizsiniz yani.
Hı hı.
Nasılsınız? Biraz sohbet edelim mi?
Yeniden misin?
Evet, yeni edelim.
Şu ismini düzelt de o kadar saf değilim yani.
Neden? Canım benim.
Oğlum ismini düzelt, sesini düzelt de konuşuyor. Gerizekalı değilim.
He. Ama geri zekalısın.
İyi tamam, öyle diyorsan öyledir.
Öyle diyorsan değil. Zaten öylesin.
İyi tamam.
Oğlum alo.
Ha, söyle şimdi bak.
Beni paranla boğsana Pampi.
Nasıl?
Paranla boğ beni. Boğ beni, boğ beni. Ne olur beni boğ.
Ya sen numaranı nereden buldun?
Çetin pipini yiyeyim. Çetin. Pipini yiyeyim, pipini. Bamyanı yiyeyim. Bamyanı yiyeyim. Tamam mı?
Boş adamsın biliyor musun? Numaramı nereden buldun?
Numaranı mı? Veren verdi, sana ne? Herkese veriyormuşsun, bana da ver.
Kim verdi?
Noyan verdi, Noyan. Çetin.
Söyle yenideki ismin ne?
Bamyanı yerim.
Banlamayacağım, merak etme.
Sen YNDA kaçsın?
6.
Beni bamyalasana.
Ya oğlum bak yürü kendine başka bir eğlence bul, tamam.
Oğlum bak git. Oğlum bak git. Kapattı lan.
Rekord aldım.
Alo.
Öyle.
Deniz'in selamı var.
Hileci Deniz'in mi? Daday Deniz mi?
Allah'ın selamını verdik. Be aleyküm selam de.
İyi, aleykümselam.
Ha sonra sor.
Tamam, kimmiş abi?
Deniz Kandemir, Kandemir, Kandemir.
Ha.
Abi.
O kendisi niye aramıyormuş beni?
Abi beni ye.
Şey diyeceğim. Bak şimdi. Daha yeni uykudan kalktım, sana söyleyecek halim yok. Yani niye aradın?
Uykudan kalktın.
Amaç.
Amaç mı? Konuşmak, sohbet etmek.
Ha?
Sen kaçta yatıyorsun, kaçta kalkıyorsun?
Kaçta? Aha.
Kaçmadan yatıp kalkıyorsun değil mi? <laughs>
Yapacağın espriyi.
Gerçekten o kadar güzel bir espriydi ki yarıldım şurada.
Kapatıyorum, bir şey diyor mu?
İyi olur vallahi demiyorum. Hadi görüşürüz.
Müzik odasına gel, müzik.
Za.
Yok.
Kapa.
<laughs>
Oğlum müzik açacağım biraz. Çünkü anladım.
Bunu foruma atsam acaba hepinizi birden banlar mı? Var mı? Neyse kapıyorum rekordu.